Gelelim yılbaşı ağacı süslemeye.
Yoruluyorum abi.
Gelelim yılbaşı ağacı süsleme.
Abi bir saniye.
Abi bırak şunu süsleyeyim ya. <laughs>
Bizim şöyle son 10 yıldır hep aynı şeyi yapıyoruz Gökhan'la.
Böyle mi oluyor?
Evde Seyfi'yi çağırıyoruz.
Öyle mi?
Seyfi Yerlikaya'yı. Seyfi Yerlikaya geliyor.
Siz 10 yıldır onu her gün yapıyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar size bir jest yapacağım. Birazdan döner söyledim. Döner gelecek. O döneri bana yaz. Yani benim yediğimi bana yaz. Hepsini değil, hepsini. Benim yediğimi. Benim yediğim. Benim Noel Baba kıyafetim yeşildi.
Niye?
Çünkü Noel Baba kıyafeti aslında yeşildir.
Kim diyor bunu?
Ben.
Abi yeşil Noel Baba kostüm var ama sitenin adını söyleyemem şu an. Başka bir yerde satılıyor.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sevgili dostlar, yılbaşı programımıza hoş geldiniz. Bugün yılbaşında geleneksel olarak şöyle denir. Nerede eski yılbaşılar? Hani eski bayramlar gibi her sene yılbaşı 31 Aralık'ta da eski yılbaşı geceleri nasıldı falan filan diye işte kestane pişirirsin, mandalina portakalla diş yaparsın falan. Öyle anılar canlanır. Gençler bilmez, buradaki gençlere de bir hatırlatma olsun. Evet, yılbaşında 12'yi vurduğu zaman dansöz çıkardı.
TRT'de dansöz çıkardı.
Orhan Gencebay çıkardı. Başka zaman hiçbir zaman çıkmazdı. Mesela Orhan Baba çıkardı ilginç bir şekilde. Yılbaşı en güzel evde geçirilir. Çekirdek aile olabilir. Çekirdek ailenin küçük bir çember, bir tık dışı da olabilir. Babaanne, anneanne falan. Fazla abartmamak lazım.
Enişte.
Böyle yok, o kadar abartmamak lazım.
Ne yapacaksın? Enişteyi nasıl almayacaksın abi?
Küçük
İşte istemedi.
Enişteyi nasıl almayacaksın? Kardeşini ya da ablanı alıp enişteye sen bu sene yılbaşı gelme diyeceksin.
Gelmesen bu sene, seni istemiyorum.
Ya sen gelmesen daha iyi olur. Sen dışarıda kutla diyebilirsin.
Örnek veriyoruz. Yılbaşı kutlayacaksın. Çekirdek aile dedin ya.
Evet.
Enişte yok. Özge'yi çağırdın. Tolga'ya ne diyecek?
Ya olur mu öyle bir şey?
<laughs> Biz de onu diyoruz abi.
Olur mu arkadaşım?
Ben Özge'yi de çağırmam diyorsun. <laughs>
Küçük bir çember yeterlidir diyorum. Hele şimdiki maliyetlerle. Sen bir yılbaşı sepeti gördün mü hiç? Kaça mal olduğunu son zamanlarda? Feci. Onun için hindi alırdık eskiden. Şimdi tavuk. Onun için fazla abartmaya gerek yok.
Ben hiç hindi almadım.
Küçük bir hindi eti de ayrıca bir şey söyleyeyim.
Hindi de ayrıca aşırı overrated bir şey.
Buradan güzel bir konuya temas ettin. Hindi eti de Allah'ın gücüne gitmesin. Çok yavan bir et. Kayış gibi bir et.
Biz hep Rize'de.
Yılbaşında hindiyi onaylamıyorum. Yılbaşında hindi yapmayalım. İçini böyle kestaneli pilav falan dolduruyorsunuz. Yapmayın.
Aa, o güzel olur.
Hayır, yapmayın.
Yapmayın, çok yavan böyle saman gibi bir tadı var. Yapmayın.
Can abi bir şey diyeceğim.
Hindi mi?
Biz çocukken hindi mindi bilmediğimiz, hiç görmediğimiz için annemiz hep tavuk yapardı.
En güzel oğlum.
Hindi diye mi gazlardı size?
Hindi yerine, hindi yerine.
Ben bu kalabalıktan uzak olarak bir şey söylemek istiyorum. Yılbaşında hindi doldurulabilir. Kestaneli yapılır şöyle. Kestane de güzel böyle, eğer Erfelek kestanesi ise, Sinop Erfelek kestanesi ise <laughs> küçüktür ve tatlıdır. Böyle leblebi gibi atarsın. Her pilava kaşık salladığında böyle ağzına gelir. Böylece hindinin o kekremsi tadını, kötü tadını da ne oluyor? Zımbalamadınız mı? Ne yaptınız?
Abi zımbaladık.
Yılbaşı gecesi aver sobanın üstünde, çıtır çıtır yanan sobanın üstünde kestane pişirdin mi?
Yo.
Ya işte bilemezsin. Şimdi bunu bilmeyen adama yılbaşı gecesini nasıl anlatayım? Evet, gelelim yılbaşı ağacı süslemeye. Arkadaşlar burada süslemişler.
Bizim şöyle son 10 yıldır hep aynı şey yapıyoruz Gökhan.
Böyle mi oluyor?
Evde Seyfi'yi çağırıyoruz.
Öyle mi?
Seyfi Yerlikaya'yı. Seyfi Yerlikaya geliyor.
Siz 10 yıldır onu her gün yapıyorsunuz.
<laughs> Bu yılbaşına özgü bir şey değil ki bu.
Evet yani.
Şu anda bile %10 ayıklıkla şu anda programa katılıyorsun bence. Baksana gözlerin çipil çipil.
Ne alakası var?
Evet.
Yoruluyorum abi.
Gelelim yılbaşı ağacı süsleme. Abi bırak şunu süsleyeyim ya. <laughs> Evet sevgili dostlar, en önemli konumuza gelelim. Yılbaşı ağacı süsleme geleneği. Yılbaşı ağacı süsleme geleneği konusunda toplumumuz maalesef 8'e bölünmüş vaziyette. Bazıları süslenmeli diyor, bazıları bizim şeyimizde yoktur. Yılbaşı ağacı süslemek, altına hediye koymak yoktur derler. Arkadaşlar bir şey yok. Süslenebilir.
Çocukken yılbaşında Noel Baba'nın geleceğine inandın mı hiç?
Ben Noel Baba'ydım zaten.
Öyle mi? Kadrolu mu yoksa hani?
Bir ara Noel Babalık yaptım.
Nerede?
Evde. Abicim anlattık ya, soba başında şeyler yapılır falan filan. Anneannem bana Noel Baba kıyafeti yapmıştı. Pamuktan sakalı vardı. Kartona böyle pamuk yapıştırdık. Sakal. Noel Baba'ydım. Ho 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 diye gezerdim evde. Yarım gün gezerdim.
Böyle çatıdan girmeye teşebbüsler falan.
Yok, çatıya çıkmaya izin vermezlerdi. Odalardan odalara gezerdim. Benim Noel Baba kıyafetim yeşildi.
Neden?
Niye?
Çünkü Noel Baba kıyafeti aslında yeşildir.
Kim diyor bunu?
Ben Coca-Cola Noel Baba'yı kırmızı yapmıştım.
Ne böyle?
Bravo! Bravo!
Bu bilgiyi de yarın satarsın şeyde.
Noel Baba dedi de müftü gibi giyiniyormuş desene. <laughs> Noel Baba Efendi.
Koray, işi gücü bırak. Yeşil giymiş Noel Baba'yı resmini koy buraya.
Hayır, çok kritik bir bilgi verdin. Çok kritik bir bilgi verdin.
Evet.
Yeşil Noel Baba ne ara kırmızı oldu?
Bir reklam kampanyasında oldu.
Ne zaman? Bunu ben bilmiyordum.
Zannediyorum 50'lerde olabilir.
Atıyor mu?
Atıyor ben.
Ne atıyor?
<laughs>
Abi ben bir tane fotoğraf görmedim yeşil Noel Baba.
Yeşil Noel Baba'yı bul.
Abi yeşil Noel Baba kostüm var ama sitenin adını söyleyemem şu an. Başka bir yerde satılıyor.
O neden biliyor musun? O neden biliyor musun? Sen oralarda gezdiğin için ilk önce onu önüne çıkardı.
Doğru, bu da doğru olabilir.
<laughs>
Kimin bir bilgi tweet'i var?
Kimin?
Sunay Akın'ın. Noel Baba'nın ilk elbisesi yeşildi. Bir içecek firmasının reklamından önce de bazen kırmızı elbisesini giyiyordu.
Özür dile.
Özür dilerim.
Ama Sunay Akın'ın doğru söylediğini nereden bileceğiz?
Ben Sunay abiye inanıyorum.
Şu anda ben de Sunay abiye inanıyorum.
Tweet'in sonunda Nazım Hikmet'teki geldi
İnanmayan yoktur abi.
Abi yani
gibi bir şey var mı?
Yok abi.
Noel Baba Nazım Hikmet diyebilir de gerçekten bu doğru bir şey.
Mention'lar da var.
Yani Sunay abi de gördüğünüz gibi tespit ettiğine göre
Yılbaşında hangi arkadaş grubuyla geçireyim? Hiçbirine karar veremeyip yapayalnız kalırsın.
Evet ya. İşte biz 10 yıldır o yüzden hiç düşünmüyoruz.
Evet ya, öyle bir şey var gerçekten.
En iyi, en eğlenceli grubu ararken birdenbire gece 11'de yılbaşında tweet atarken kendini
sıfır noktasına düşüyor.
Evet.
falan buluyorsun.
Evet çok kötü.
Gördüğünüz gibi yılbaşında ne dertler var, ne dertler var. Bu dertlerin her biri benim yüreğimi dağladı. Yılbaşı kutlanabilir. Hediye almak güzel bir şeydir. Hediyeleşmek güzeldir. Hem de dinen de güzeldir. Hediyeleşmekte kötü bir şey yoktur.
Sünnettir.
Sünnettir hediyeleşmek. Birbirimize hediye alalım. Ucuzuna pahasına bakmayalım. Gönül nedir öyle bir laf vardır. Yarım elma gönül alma.
Şuna ne der?
Şu kadar küçücük bir pakette bile bir yüzük çıkar mesela. <laughs> Onun için burun kıvırmayın. Birisi böyle bir şeyle geldiği zaman da burun kıvırmayın, ne olacağı belli olmaz, değil mi abi?
Coca-Cola'da
Ama en makbul hediye gene de bir zarf herhalde.
Mesela
Bir zarf, içi dolu bir zarf.
zarf tabii insanları sarı zarf.
Sarı zarf.
Böyle heyecan yapar. Güzel böyle.
Bazen gazete kağıdına da sararlar.
O ne biçim bir nerede bu operasyon ya? Gazete kağıdına sarılıyor. Gazete kağıdına sarılanları alma bence İsmail.
Can abi şurada yap bir babalık.
Gazete kağıdına...
Bir babalık yap. Hepimize birer hediye al.
Arkadaşlar size bir jest yapacağım. Birazdan döner söyledim. Döner gelecek.
Oo.
O döneri bana yaz. Yani benim yediğimi bana yaz. Hepsini değil, hepsini.
Bana yaz derken
Benim yediğimi. Benim yediğimi.
öyle bir şey olabilir.
Olur. Ne demek abi?
Alman versiyonu.
Alman usulü. Ben ne yedim kardeşim? Bir yarım yedim, bir tane de tombik yedim. Nedir? 50 lira. Buyur kardeşim.
Nasıl 50 abi? Nerede yaşıyorsun abi? Bir tombik 120 lira şu an ya.
120 lira mı?
Evet abi.
Bu döner ısmarlamak değil yalnız, haberin olsun.
50 liraya sen sadece ekmek alıyorsun yani.
Döner iptal. Döner iptal.
Tavuk döner yemez.
Sadece kola içelim. Yeni yıl hediyeleriniz de hazır çocuklar. Bu müjdeyi de buradan vermiş olalım. Bu ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama benim en büyük numaram hediyelerde hep hediyem bagajda derim.
Aa çok güzel.
Bagaj şu anda benim 1975'ten beri hediyelerle dolu. <laughs> Maalesef öyle bir hediye alma şeyim yok. Becerim yok yani, yapamıyorum onu. Onun için hediye almıyorum. Buradan hediye alamadığım herkese yeni yılını kutluyorum.
Yılbaşı kutlamanızda bir sofra kurulur mu yoksa çekirdek televizyon mu?
Çekirdek, Erfelek kestanesi, çekirdek.
Herhalde akşam bir yemek yeniyor yani. Akşam bir yemek yenir herhalde.
Özel bir yemek midir o ya?
Yok, özel yemek değildir.
Hindi var mı?
Yok, hindi yok. Arkadaşlar hindi yavan oluyor. Yavan olduğu için o pilavın içine Sinop Erfelek Kestanesi.
En azından tatlandırır. Bir şey söyleyeceğim Candaş.
Tavuk mu var?
Tavuk var.
Ha.
Tavuk daha güzel.
But.
İsmail, sen o geleneği uygular mısın?
Hangisi abi?
Yılbaşında kırmızı don giyme. Uğur getirdiğine inanılır ya.
Yok, benim için biraz şey olmuyor ya.
Yok mu? Abi şimdi kırmızı don deyince aklına normal şort da giyebilirsin.
Yok ya.
İsmail'in gözünde canlanan kırmızı don.
<laughs> Birden yüzüm ekşidi yani.
Gökhan sen giyer misin?
Ben giydim abi.
Yani yılbaşı gecesi giyer misin?
Aa!
Yaptım ben.
Aa!
Evet.
Abi ben denedim ya, niye denemeyeyim?
Oldu mu? Uğur getirdi mi?
Uğur getirdi mi?
Abi getirmiş olabilir.
Uğur getirdi mi?
Sonra düşünmedim o konuyu bir daha. Ama o an inandım, giydim yani.
Nasıl bir yıldı o? Ya kırmızı don giydiğin yıl nasıl geçti?
İşte burada işe başladı.
Şeyde üniversite zamanı.
Geçtin mi sınıfını?
Zaten geçtim. Ama yani giymesem de geçer miydim?
O zaman hiç... Yani abi ulan kırmızı dondan şüpheleneceğin bir şey oldu mu yani?
Yani donsuz dursam yine geçerdim muhtemelen.
Ulan ondan mı acaba?
Yok. Hayır. Bir sonuca varmadı yani.
Hayır yok.
Sen hiç kırmızı don giydin mi abi?
Şu anda kırmızı benim. Bir hafta giyerim ben. Uğur getirsin diye.
Aynı don mu?
<laughs>
Doktor herhalde ondan sonra.
Yok, bir sene aynı donu giyerse o uğur getirir.
Hastalıklar.
Uğur getirir mi bilmiyorum ama birilerini götürür yani. Yanına adam gelmez yani. Özel bir yemek yapar mısın İsmail? Özel bir yemek var mı?
Tavuk pilav.
Sizin beyefendi var mıydı?
Yoğurtlu havuç kızartması artı kabak.
Baya
Kim oğlum bu? <laughs> Nasıl bir yemek bu ya? Sizde var mıydı efendim?
Bizde yağ mantısı yapılır, yağlama yapılır.
Yağlama.
Yanında kola çok iyi gider bu arada mantı.
Çiğ köfte.
Böyle yakar buraları böyle.
Sen nerelisin?
Mert, sizde var mı öyle bir gelenek?
Abi Çerkez olduğumuz için Çerkez yemekleri oluyor yılbaşında.
Bunlarda da çok fena. Atıyorum pilav yiyorsun, bir garip bir pilav. Yani böyle hiç yemediğim pilav.
İçinde böyle erfelek kestanesi. <laughs> İsmail, sen Noel Baba'ya inanır mıydın?
Hayır.
Yani bacadan hediye atıyor veya şöminenin altında mesela İsmail evde, sizin evde şöminenin altında böyle hediyeler olur muydu?
Biz şömine yok abi, odun sobası var.
Sobanın altında.
Sobanın altında abi, sobanın altında ne olacak? Sobanın yanında uyuyorsun zaten.
Sobanın yanında da ne uyunur biliyor musun?
Allah yanaklar
Of. O böyle Sinop Erfelek kestaneli pilavı yedin, yedin böyle sobanın yanına kıvrılırsın sedire.
Bir de bu arada diyeceğim. Can abi, bizimkiler şimdi hani bizimkiler bayağı
Of. Bir litre de kola içersin. O çünkü anca anca gider. 2000 yılında her şey mahvolacak falan demişlerdi. Hiçbir şey olmamıştı.
Hayır, şey olmuştu, bir grup insan Şirince'ye gitmeye başlıyor. <laughs> Ne manyak bir grup vardı, kıyamet geliyor diye bir bok olmadı.
Evet.
Abi o Şirince'nin promosyonuydu.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Şirince promosyonu.
Hatırlatın. Bir grup vardı, Amerikalı bir grup.
Evet.
Kıyamet geliyor, Şirince'de arazi mi aldı oradan
Evet.
Abi Maya takvimiydi galiba.
şerefsiz ne yaptıysa.
Bilgisayarlar kapanacak falan dendi. Hiçbir şey olmadı.
Bir şeyle bulgur mulgur almışlar.
Bayağı beklediler.
Tabii.
Türk medyası kilitlendi, kıyamet kopuyor. Şirince'de ortalık 56'ya gidiyordu.
Tabii.
Evet. O kıyameti bekleyenler Amerika'da hala var. Her sene beklerler.
Ama
2023 ile ilgili şeyimize gelelim.
bir de bir yılbaşında
Toparlayalım. İsmail devamlı yeni bir varyasyon aç.
çatıya Noel Baba gelmesin diye tüfekle dolaşan adam var.
Şu anda o adam gene var.
Ha?
Şu anda gene var. Dün yine haberi vardı. Çatıda yine bekliyormuş.
Bayburt'ta Noel Baba'yı dövdüler yıllar önce biliyorsunuz.
Bayağı Noel Baba'yı linç etti.
Erzurum'da da olurlar ha.
Edirne'de müftü fetva verdi Noel Baba ile ilgili.
Ama Noel Baba'nın da şey olduğu, Türkiye'de yaşadığı söylenmiyor mu İsmail?
Baba eski müftüsü ya da Çorlu müftüsü ağır konuştu Noel Baba hakkında. <laughs> Yani
Noel Baba ne yapıyor ki abi? Bir şey yapmıyor ki adam.
Gerisi şerefsiz.
Hayır, ne yapıyor adam? Bacadan girdiği varsayılıyor.
Ya adam hediye bırak.
Ağacın altına hediye bırakıyor.
Ya gel.
Ya şöyle deniyor işte ya, adam olsa kapıdan girer. Niye bacadan girsin?
öyle diyorlar zaten.
Gibi.
Düzgün adam olsaydı zaten <laughs> buradan girerdi.
Ya belki de adam kapıyı çalıyor çalıyor.
Namuslu bir adam niye çatıdan gitsin diyor.
Abi çalıyor çalıyor, duymuyorlar. İçeride bir kakafoni var, eğlence var. 2021, 98 falan. O duyulmadığı için ulan nereden girerim, nereden girerim? Bacadan giriyor adam belki. Evet sevgili dostlar, birazdan döner geldiği için diyecektim. <laughs>
2023'ten beklentin ne abi senin?
Sağlıklı bir yıl geçirmek istiyorum. Böyle doktoru hiçbir zaman doktor yüzü görmediğim bir yıl. Geleneksel olarak herkes sağlık, mutluluk, para, iş, güç istiyor. Hepinizin dileği inşallah kabul olur. Sizinlerin de kabul olur sevgili dostlar. Biz gidiyoruz. Tombik mi, ekmek arası mı?
Ben pilav üstü yiyeceğim.
Dürüm. Dürüm. Dürüm.
Başka var mı bundan?
Var abi tabii.
Tamam.
Dolu abi.
Evet, başlıyor muyuz, tamam mı?
Başladık zaten abi.
Ha, şu anda başladık mı?
Kafa TV logosunu çevirir misin bir tarafa?
Ya ben böyle mi şey yapacağım ya?
İsmail'in Amerika'da kaybolduğu 4 saatte neredeydi zannediyorsun sen?
Kahvaltıcı değil mi?
<laughs> Evet arkadaşım, kahvaltı edeceksen et. Yulaf, çilek kurusu, muz kurusu, kivi ezmesi, kivi lapası. Arkadaş sen